Tabii 28 Şubat sürecinde ve sonrasında ERBAKAN hocamızın da çok ciddi mağduriyetleri oldu. Mesela ERBAKAN hocamız vefat etti. ERBAKAN hocamız vefat etmeden önce maalesef o 28 Şubat sürecinden kalan bir dava, kamuoyunda trilyon davası denilen bir dava, ERBAKAN hocamızı yasaklattı, yasaklandı ERBAKAN hocamız. Çok ciddi bir para cezasına mahkum edildi. Bu para cezasından dolayı o günkü şartlarda bendeniz, bu kardeşiniz, hükümetin yetkilileriyle defalarca görüşme yapmamıza rağmen maalesef dedik ki ya bu trilyon davasını biz kabul etmiyoruz. ERBAKAN hocamız da kabul etmedi. Bu davanın bir kere o süreçten sonra, yani o süreçte açılan bir davaydı bu. Partinin kapatılması, ERBAKAN hocamızın yasaklanması ve kayıp trilyon davası.
Ya kayıp trilyon davası.
Yani maddi olarak da bir dava açtılar ve ERBAKAN hocamızın hiçbir evrakta imzası olmamasına rağmen 900 küsür çuval belge Maliye Bakanlığı'nın bodrumlarında çürürken maalesef onların hiçbiri dikkate alınmadı ve bu trilyon davasıyla ERBAKAN hocamıza bir mahkumiyet verildi. Sonrasında ev hapsine mahkum edildi.
Sayın Abdullah Gül onu eve hapsine çevirmiş hatırlıyorum. Yani yaşından dolayı.
Yani şöyle o dönemde evet çevirdi ama kim yaptı bunu? Yani bunu da 28 Şubat sürecindeki insanlar yapmadı. ERBAKAN hocamızın talebeleri yaptı maalesef.
Ama hukuki değil mi hocam?
Hukuki veya değil. Yani sonuçta oradan herkes yok şöyle yok.
Ama yargıya nasıl müdahale etsin?
Şimdi
Sene kaçtı bunu yaptığında?
yani ERBAKAN hocamız
AK Parti iktidarında da
2004 mü 2003 yılındaydı galiba.
Ama sene kaç?
vefat etmeden önce 2010 yılıydı işte ERBAKAN hocamız.
FETÖ'nün,
Hayır,
Yani ev
yargının FETÖ'nün elinde oldu.
kararın bağlandığı tarih üzerinden.
hapsine mahkum oldu. Sonrasında da zaten vefat etti ve bu trilyon davasıyla alakalı bu kardeşiniz kapı kapı gezdi dolaştı. ERBAKAN hocamızın talebeleri olduğunu iddia eden kardeşlerimize gittim. Dedim ki ya yapmayın bak, siz vergi affı çıkartıyorsunuz, SGK affı çıkartıyorsunuz. Çıkartın. Doğru da yapıyorsunuz. Vatandaş ödeyemiyor. akparti hükümetleri 8 kere vergi ve SGK ile alakalı af çıkarttı. Af nedir? Yani
Cezayı nasıl hapse çıkartacak Mehmet Hocam?
bir bakıma barışıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben faizi siliyorum diyorsunuz. Adı üzerinde trilyon davası. Bunun normali açılan dava 890 bugünkü şartlarda 1000 TL. Yani trilyona yakın diyelim. Ya milyara yakın diyelim bugünkü rakamla.
Milyona.
Evet, milyona yakın diyelim. Şimdi çok özür dilerim.
Peki Mehmet Bey,
Çok önemli. Bu çok önemli. Sonrasında biz ERBAKAN hocamız hasta yatağında ya gidiyorum bir yasa çıkacak. Diyorum ki ya şu vergi aflarını, SGK aflarının içerisine ya tamam ödeyeceğiz. Lanet olsun ödeyeceğiz. Ben kime lanet olsun diyorum? Bu açılan davaya, bu haksız bir dava mı? Burada bakın hepimiz buradayız değil mi?
fikir.
5 kişiyiz. Haksız mı bu? Haksız, evet. Peki bu haksız dava, ERBAKAN hocamız ev hapsine mahkum ediliyor. O davadan birçok kişi beraat ediyor, bir ERBAKAN hocamız kalıyor.
Velhasıl gittim dedim ki ya bunun faizini silin bari. Ödeyeceğiz, faizini silin. Faizini de silmediler. 14 trilyon borç para ödedik biliyor musunuz biz? ERBAKAN hocamız vefat etti. ERBAKAN hocamızın evinin üzerindeki hacizleri tam 5 yıl sürdü ya, 5 yıl. Her yıl haciz koymuşlar. Her yıl haciz koymuşlar. ERBAKAN hocamızın evinin üstündeki hacizleri temizlemek için bu kardeşiniz tam 5 yıl uğraştı. Evet, bir gerçeği anlatıyorum.
Hocam katılıyorum.
Şimdi 28 Şubat'ı konuşuyoruz ya. İşte 28 Şubat tam burası.
Eyvallah. Şimdi o sıkıntılar.
Şimdi Mustafa Hocam diyorsunuz ya.
Nasıl?
Yolu bizim yolumuz diyorsunuz ya.
Evet hocam.
Yerli ve milliye örnek gösteriyoruz. Allah razı olsun. Ben kesinlikle yani ne kadar güzel. Yerli ve milliye tabii ki ERBAKAN hocamızı örnek göstereceğiz. Başka kimi örnek göstereceğiz? 30 yaşında gümüş motor fabrikasını kurmuş. Almanya'da bütün maddi dünyayı elini tersiyle itmiş. Gelmiş Türkiye'ye 30 yaşında gümüş motor fabrikasını kurmuş. Çok ortaklı yapıya örnek. ERBAKAN hocamızla ilgili sabaha kadar konuşuruz. ERBAKAN hocamızla ilgili saatlerce konuşuruz.
Ben Mehmet Altınöz hocama şu özeti sormak isterim.
Davası, çok özür dilerim. Davası Türkiye davası diyoruz değil mi?
Peki.
Davası Türkiye davası. Ya ERBAKAN hocamızın talebeleri olduğunu iddia eden kardeşlerimiz şu anda hükümetteler. Ya bu trilyon davasında biz 14 trilyon para ödedik. Ne zaman biliyor musunuz? Bundan 7 yıl önce. Dolar 1.10'da 8'di. Bugünkü parayla söylüyorum 60 trilyon para ödedik ya. Nasıl ödediğimizi gelin bize sorun.
Peki.
28 Şubat'ın mağduru kim biliyor musunuz?
Hocam eyvallah.
ERBAKAN ailesi.
Ben hocama özür diliyorum.
Evet, parayı ödedik. ERBAKAN hocamız ev hapsine mahkum edildi. Sonra da ya ERBAKAN hocamız suçlu değildi ki affedilsin.